Gidiyoruz biz bu bölümde Phuket'te. Old Town Phuket. Burası aynı zamanda Phuket City olarak da geçiyor. Burası Çin ve Portekiz mimarisinden esinlenmiş pastel renkli evleriyle ünlü bir yer. Arkamda da zaten o meşhur sokağın ve meşhur binanın görselini görebilirsiniz. Biz yaklaşık bir yarım gün falan burada harcamayı düşünüyoruz. Burada çok güzel kafeler ve galeriler varmış. Aynı zamanda hediyelik eşya dükkanları da bu caddelerde bulunuyor. Bu binanın olduğu lokasyondan tam karşısındaki cadde ünlü bir yürüyüş caddesi. Bu kafelerin olduğu cadde. Biz de şimdi hep beraber orayı gezelim. Buranın fotoğraf noktaları ise özellikle bu yaya geçitleri. Şu karşıdaki iki yaya geçidini insanlar genelde fotoğraf çekilmek için kullanıyor. Ama trafiğe dikkat edin.
Kahvaltı için Thalang Road üzerinde gördüğümüz Eleven Two and Company isimli bir kafeye geldik. Burada benim önümde bir tane biftekli, Ebru'nun önünde de bir tane tavuklu sandviç var. Aynı zamanda da burada böyle, e, passion fruitlu smoothie aldık. Bunların hepsine dört yüz elli baht ödedik. Burada aynı zamanda arkamda görmüş olduğunuz yol üzerinde sadece pazar günleri kurulan çok güzel bir night market var. Bugün de bizim şansımıza pazar günü geldik. Muhtemelen akşama kadar kalıp buradaki gece pazarını da sizlere gösteririz.
Yediğim en iyi tavuklu sandviç olabilir yani. Bayağı güzel. Üstünde sosları falan var. Bir de ekmeğinin altında değişik böyle ekmeğini ıslatmışlar. Sirkeli bir sos gibi bir şey var ekmeğinde. O çok yakışmış. Bir de bu oldukça yeşillik dolu. Çok lezzetli. Ve yüz elli baht. Yani şu tavuklu sandviç yüz elli baht, yani yüz elli lira. Hem çok uygun. Çok uygun olduğu için mi acaba bana lezzetli geliyor bilmiyorum. Çok güzel. Böyle butiklerde çok güzel tasarım ürünler bulabilirsiniz. Böyle çantalar, bluzlar. Hem hasır var hem de böyle direkt örgü gibi modeller var. Çok güzel. Burayı kesin gezin yani.
Şimdi biz yine Tayland'da yaptırmayı en çok sevdiğimiz şeye geldik. Bir saatlik masaj yaptıracağız. Şöyle bir saat dinlendikten sonra görüşmek üzere.
Night marketler dört gibi açılıyor. Şu anda da böyle ara sokaklarda trafiğe girişleri kapattılar. Yavaş yavaş pazarları kuruyorlar. dört gibi de hepsini kurmuş olacaklar. Bütün bu sokak dolu olacak sonradan.
Şimdi Old Town'daki gece pazarı yavaş yavaş kurulmaya başladı. Size bunu göstermiştik. Bayağıdır da böyle gece pazarlarında görüyorum pankek yapıyorlar. Bir türlü yemek kısmet olmamıştı. Şimdi muzlu pankek deneyeceğiz. Bunun için bir tane pankeke altmış baht ödeyeceğiz. Şimdi nasıl yapıldığını da gelin bakın isterseniz. Böyle sacın üstünde pankek yapıyorlar. İçerisine de dilediğiniz meyveyi koyuyorlar bu şekilde.
Man
Şimdi yeni bir tane yapıyor. Nasıl yapıldığına hep beraber bakalım. Böyle makinesi var. Tavanın etrafında kendisi dönüyor bu şekilde. İnanılmaz kokuyor bu arada. Yani dilerseniz direkt meyve olarak yiyin, isterseniz smoothie'sini için, isterseniz normal suyunu için. Çok güzel meyveler var burada. Bayağı tatlılar yani. Özellikle muzları, mangoları.
Biraz sıcak.
Yine mi lezzetli?
Çok güzel. Sıcak krep ve yani muz ne kadar kötü olabilir?
Çok güzel.
Bir de şöyle bir şey var. Bazen insanların Phuket'te kısıtlı zamanı olduğunda sadece deniz tatili yapmak için beachlerin olduğu yerlerde vakit geçiriyor. Ee, ama bence Phuket Old Town'da gelinip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. En azından yarım gününüzü buraya ayırabilirsiniz. Akşam üstüne doğru gelirseniz daha iyi olur. Hem akşam açılan pazarları görürsünüz hem de çok sıcak olmaz. Bunların haricinde burası diğer yerlere göre ekstra sıcak. Durduğumuz yerde şu an üstümüzden ter akıyor. İsterseniz ona göre giyinip gelebilirsiniz.
Karon Beach'e geldik. Burası altın rengi kumuyla ünlü, boylu boyunca muhtemelen dört beş kilometre uzunluğunda bir plaj. Şu anda bu plajda yürüyoruz. Burada plaj boyunca direkt olarak şemsiye ve şezlonglar bulunuyor. İsterseniz beş yıldızlı otelde kalın, isterseniz hostelde kalın. Herkes sadece bu plajı kullanabiliyor. Buradaki şezlongları ve şemsiyeleri kiralayabiliyorsunuz. Bunun dışında su sporları yapabiliyorsunuz burada. Burası çok güzel çünkü, e, direkt olarak böyle geliyorsunuz, yoldan arabadan iniyorsunuz, plaja geliyorsunuz, denizinize giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani istediğiniz yerde kurulup denize girip çıkabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir duş vesaire yok. Şezlong ve şemsiye kiralama fiyatını sorduk. iki yüz bahta şemsiye ve iki tane şezlong veriyorlar. Biz farklı plajlara gideceğimiz için kiralamayalım dedik. Ama aynı gün gelip burada full kalacaksanız bence iki yüz liraya, Phuket'te bir beach'te iki yüz liraya şemsiye artı iki şezlong çok iyi fiyat. Ee, muhtemelen evet yani.
Hatta pazarlık bile yapabilirsiniz bence. Direkt o bize normal fiyatını söyledi.
Hoş, burada çok pazarlık olmayabilir çünkü yani bütün plaj boyunca evet yani bütün hepsi aynıdır tahmin ediyorum.
Turistik bir yer, evet.
Ee, ama belki grup gelirseniz atıyorum on tane falan belki pazarlık yapılabilir, bilmiyorum. Hello, how much Kata Noi?
ตาน้อย Alo ตาน้อยเสียเล่นบ้า
three hundred baht. For two.
Aa,
For one.
โฟโฟโฟตู้
iki kişi.
Ha, çok pahalı. Grab daha ucuz.
Aynen. Kata Noi'ye gitmek için Grab çağırdık. Tuk tuk için üç yüz baht istediler. Biz iki yüz altı bahta şimdi Kata Noi'ye gideceğiz. Genellikle bazen böyle fotoğraf atmanızı isteyebiliyorlar.
Şaya Spa'nın önünde.
Bunu gönderiyorum şimdi adama. Şimdi Grab'imiz geldi. Hemen binelim ve gidelim.
Hello. Hoppa.
Karon'dan on beş dakikalık Grab yolculuğuyla Kata Noi'ye geldik. Şu anda Kata Noi arkamda. Bu Grab yolculuğuna tamı tamına iki yüz baht ödedik. Şimdi gelin Kata Noi'yi hep beraber keşfedelim. İnanılmaz bir sıcak var. Böyle bir beş on dakika yürüdükten sonra hemen evet gölge bir yer arıyorsunuz.
Bayılıyorsunuz.
Ama kumsal ve deniz efsane yani. Bugün şansımıza hava da güzeldi. Normalde hava durumunda bayağı bir süredir takip ediyoruz ama yağmurlu gösteriyordu. yüzde seksen ihtimalle yağmurlu gösterdiği gündeki havaya bir bakın isterseniz. O nedenle bu tarz tropikal yerlerde hava durumuna çok aldanmamak gerekiyordu. Bali'de de bu şekilde.
Evet ya, hava durumuna çok bakmadan gezebilirsiniz. Çünkü biz geldiğimizden beri şu an saat üç dört falan oldu. Daha hiç yağmur yağmadı. Normalde bugünü yağışlı gösteriyordu. Ama gördüğünüz gibi gayet <laughs> güneşli ve keyifli.
Biraz.
Ben Kata Noi'yi Karon'dan daha çok beğendim.
Evet, daha sakin.
Daha sakin ve suyu da daha sakin. Suyunun rengi de daha güzel. Burada zaten beachler sırayla. Patong var. Patong'dan sonra Freedom Beach var. Freedom'dan sonra Karon var. Karon'dan sonra Kata var. Kata'dan sonra da Kata Noi var. Daha sonrası devam ediyor. Ama bizim programımızda Kata Noi'ye kadar biz program yaptık. Kata Noi ile Karon'un arası on beş yirmi dakika olmasına rağmen çok enteresan bir şekilde buranın suyu daha soğuk. Karon Beach'te daha sıcaktı su. Yani suya ben ayağımı soktuğumda ferahlamıyordum. Ama Kata Noi'de su çok güzel, görüntüsü çok güzel ve su da buz gibi.
Şöyle arkamda gördüğünüz gibi motosiklet kiralamacılar da burada bolca var. Ancak turistlere polis yakaladığı zaman eğer uluslararası geçerli bir ehliyeti bulunmuyorsa yüksek cezalar yazabiliyor. Bizim Türk ehliyetlerimizin farklı bir onaya tabi tutulduğunu biliyorum ben. O nedenle de ona ekstra bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bir başvuru yapmanız gerekiyor. Biz burada çok fazla kalmayacağımız için bu başvuruyu yapmadık. O nedenle bu şekilde Grab'le veya işte tuk-tuk'la, motosikletle böyle basit yöntemlerle ulaşımımızı sağlamaya çalışıyoruz. Kata Noi Beach'ten Kata Beach'e geldik. Şimdi birazcık burada denize gireceğiz. Bu şekilde yan yana olan üç tane plajda dilediğiniz gibi denize girmeniz mümkün. Az önce Karon Beach'ten Kata Noi Beach'e Grab'le gittiğimizi söylemiştim. Bu yolculuğumuz yaklaşık on beş yirmi dakika arası sürmüştü ve iki yüz on baht kadar ödedik. Grab'den motosiklet kiralamaya karar verdik. Fiyatlama konusunda ciddi bir fark olduğu için bunu bu sefer denedik. Ebru kendi telefonundan Grab'i indirdi. Benim zaten telefonumda vardı. İkimiz de Grab uygulamasıyla motosiklet çağırdık. Ve yaklaşık yolculuğumuz beş dakika kadar sürdü. Ayrı ayrı yirmi beş baht, yirmi beş baht, toplam elli baht ödedik ve bu yolculuk için normal Grab tutsaydık yaklaşık iki yüz baht kadar ödememiz gerekecekti. Şu anda elli bahta bu sorunu çözmüş olduk. Eğer Phuket'e gelirseniz ve motosiklet kiralamak istemezseniz de bu çok güzel bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Burası Kata Noi'ye göre çok daha uzun bir plaj. Şu ana kadar gittiğimiz üç plaj arasında suyunu en beğendiğim yer burası oldu. Soğukluk derecesi de gayet güzel. Ee, ve çok fazla da kalabalık değil. Ee, burada şnorkelle yüzme, long tail botla açılma, farklı deniz aktiviteleri gibi aktiviteler de yapabilirsiniz. Diğer iki plajda olduğu gibi yine burada da şezlong kiralayarak gününüzü geçirebilirsiniz. Biz şu anda beachlere yaklaşık birer saat ayırıyoruz. Hem bir denizini kullanıyoruz hem de plajını geziyoruz nasıl diye.
Kata Beach'ten çıktıktan sonra eğer bir şeyler atıştırmak isterseniz hemen karşısında bulunan Street Food Market var. Buradan dilediğiniz e, sokak lezzetini deneyimleyebilirsiniz. Ancak tabii ki fiyatlar birazcık tuzlu. Bangkok'la özellikle Chiang Mai'ye göre fiyatlarda ciddi oranda bir artış gözlemliyorsunuz. Çünkü burası diğer şehirlere göre birazcık daha turistik bir lokasyon. O nedenle bu fiyatlar aslında birazcık normal. Gelin hep beraber burayı gezelim. Belki bir şeyler atıştırırız. Ee, güzel bir şey görürsek. Evet, bayağı bütün gün boyunca denizdeydik. O nedenle fazlasıyla da acıktık aslında. Böyle bakalım, ilgimizi çeken farklı bir şey olursa deneyip yemek istiyorum. Şimdi şundan bakalım. Galiba yağda kızartıyor birazcık daha, öyle verecek. Şimdi bu beş tane tavuk için yüz baht ödedik. Şu arkada da gelin hep beraber yiyelim. Of, bayağı sıcak. Şöyle çıkaralım. Oo.
Sos da mı vermişler?
Sos, çili sos da var. Bazı yerlerde bu bayağı bir acı oluyor. Ona dikkat etmenizi ben tavsiye ederim. Şuna bak, of. Direkt giriyorsun markete, hemen hızlıca bir şeyler buluyorsun. Çok da ucuza atıyorsun. Yoluna bakıyorsun. Mis gibi. Sos acı ama tadı bayağı bir lezzetli.
Şu anda Patong'da Phuket gecelerinden birini gerçekten yaşıyoruz. Bangla Walking Street'teyiz. Burası Patong Beach'te bulunuyor. E, deniz kenarından direkt olarak bir sokağa giriyorsunuz. Boylu boyunca bir sürü mekanın, bir sürü şovların olduğu çok kalabalık ve e, turistik bir cadde. Biz şu anda o sokağın biraz daha dış kısmındayız. Hemen bu sokağın yanında Bangkok'tan da aslında tanıdık olduğumuz bir A V M var. E, Central Patong. Bunun aynısı Central World olarak Bangkok'ta vardı. Çok büyük bir A V M, içerisinde çok çeşitli mağazalar var. Benim tam arkamda kalan ise Junk Ceylon. Bu da yine bir alışveriş merkezi. Yılbaşı dönemi olduğu için burayı çok güzel süslemişler. Bu Bangla Walking Street'in hemen bir yanındaki paralel sokakta kalıyor. Buraları da Phuket'e geldiğinizde gezilecek yerler listenize ekleyebilirsiniz. Buradan sonra da Bangla Walking Street'i yürüyebilirsiniz. Aynı zamanda Patong'da çok fazla gece marketi var. Yani bu işte çıtır, kızartmalık, atıştırmalık vesaire alabileceğiniz ve burada biliyorsunuz böyle farklı böcek gibi, akrep gibi, kurbağa gibi, kuru balık gibi bir sürü şey yeniyor. Onlar da o sokakta mevcut. Biz birazdan o sokakları gezeceğiz. Patong geceleri başlasın.
Başlamadan önce başımıza gelen talihsiz küçük bir olaydan bahsetmek isteyeceğim.
Evet.
Ebru'nun bacağı gördüğünüz gibi bu şekilde küçük bir motosiklet kazası geçirdi Grab ile beraber. Grab'deki sürücü yanlış.
Yani Grab'in üstünden uçtum. Ee, Allah korudu. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Ee, önümüze biri çıktı. Önümüze biri çıkınca motosiklet de ani fren yaptı ve adama çarptı. Ee, çarpmasıyla beraber şoför de ben de uçtuk.
Biz burada ulaşım için Grab motosikleti kullanalım diye düşünüyorduk.
Daha uyguna geldiği için onu kullanmak istedik.
Hem daha uyguna geliyor hem de daha hızlı ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çünkü şu anda bu Bangla Street'in ön tarafında çok ciddi bir trafik var. Aslında size motosikleti önermiştik ancak tatilimizin geri kalanında muhtemelen bu kazadan dolayı motosiklete
Kullanmayacağız. Biraz moralimiz bozuldu tabii ki.
ucuz atlattık diyelim.
Ya evet ama Grab kullanmayın bence.
Videomuza devam edelim. Canınızı da sıkmayalım.
<laughs> Aynen.
Videomuza devam edelim. Patong'da bu sokakta neler var, neler oluyor?
Yani bambaşka bir hayat yaşanıyor burada. Bambaşka bir dünya var. Bak bir
İnanılmaz bir kalabalık var. Yürümekte, video çekmekte zorlanıyoruz. Hatta sesimiz size ne kadar geliyor bunu bile bilmiyorum. Ve bu saatlerce sürüyor yani. Şu anda saat dokuz buçuk, ancak ikiye üçe kadar bu eğlence devam ediyor burada. Bugün Phuket'teki son günümüz ve bugünü otelde geçirmeye karar verdik. Nerede kaldığımızı, ne kadara kaldığımızı ve neden böyle bir yer tercih etmelisiniz size birazcık bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak biz Patong'da kalıyoruz. Neden Patong'da kalmalısınız? Çünkü Patong buranın aslında en büyük ve en hareketli yerlerinden bir tanesi. Özellikle önündeki uzun plajı da gündüz denize girmek için oldukça ideal. Kata, Katanoi ve Karon'a göre daha kalabalık olsa bile burada vakit geçirmek çok daha kolay ve rahat. Dilediğiniz restorana, alışveriş merkezine veya denize kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki bu bazı dezavantajlar da getiriyor. Tayland'da çok ciddi bir kalabalık ve trafik sorunu söz konusu.
Patong'da da bu aynı şekilde devam ediyor. Geçtiğimiz gün sezon açılışına denk geldiğimiz için bir saat boyunca Patong şehir merkezinde otelimize gelmek için trafikte beklemek zorunda kaldık. Biz Avista Hideaway Patong'da kalıyoruz. Burası birazcık Patong'un dış kısmında kalıyor ve aslında sahile uzak. Ancak gün içerisinde otelden kalkan shuttle'lar yardımıyla şehir merkezine, Phuket Town'a, Patong'a ve Karon'a geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bu otele gecelik altı bin lira ödeme yaptık. Ancak kesinlikle buna değerdi. Phuket'te çok daha uyguna konaklama seçenekleri bulabiliyorsunuz. Ancak biz burada beş geceden fazla kalacağımız için birazcık daha rahat etmek istedik. Ve mesela ben bugünü tamamen otelde geçirebiliyorum. Otelin havuz imkanı var. Otelin çok güzel restoranı var. Çok güzel bir kahvaltısı var. Bunlar en önemli artılarından bir tanesi. Ayrıca şehirden uzak olması da çok güzel bir dinginlik ve sakinlik katıyor. O nedenle biz aslında bu kadar hareketli ve turistik bir yer olan Phuket'te böyle sakin bir yerde kalıp birazcık kafa dinlemek istedik. Siz de eğer böyle bir tatil yapmayı planlarsanız bu tarz bir resort, bu tarz bir otel tercih edebilirsiniz. Asya turumuzun bu bölümünde Phuket'teydik. Bu bölümde Phuket Old Town'u, Patong'u, Karon'u, Kata'yı ve Katanoi'yi hep beraber gezdik. Diğer bölümlerde James Bond adasını, Maya Bay ve Phi Phi adalarını hep beraber geziyor olacağız. Bu videoda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda, başka bir bölümde, başka bir seyahatte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hala kanalımıza abone değilseniz de aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.